Meclisin çok çok iki tane önemli sınavı var. Kontrol edecekler. Her şeyimizi kontrol edecekler. Kesinlikle bunu meclisten geçirmeyin. Böyle bir hatayı yapmayın. Bak üstünüzde bu milletin vebali var. Tek dünya devleti çatısı altında itiraz etmeyen şuursuz yığınlar haline getirmeye çalışacaklar. Onaylandığı an çok şey konuşulur Türkiye'de, ben net söyleyeyim bunu. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, yeni yasama yılı başlayacak tabii. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılı başlayacak. Bu yeni yasama yılıyla birlikte çok çok önemli bazı gelişmeler de mecliste konuşulmaya başlanacak. Nedir bunlar? Meclisin çok çok iki tane önemli sınavı var. Bakın altını çizelim. Birincisi çok çok önemli. İsveç'in NATO üyeliği hususu. İnşallah Finlandiya'daki hataya bir daha bizim bu Gazi Meclis, Yüce Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi bu Finlandiya'daki hataya İsveç'te düşmez. Bir kere bunun altını çizelim. İki büyük sınavın en büyük birinci sınavı İsveç hususu. Diğer İsveç hususundan dahi daha tehlikeli olan, en büyük değil ama çok büyük olan başka bir kanun tasarısı daha meclise gelecek.
Diğer İsveç hususundan daha tehlikeli
Nedir o? O da iklim kanunu. Şimdi iklim kanununda da kendi insanımızın sınırlanmasından tutun da o küreselci hegemonya içinde olan şeytani üst aklın istediği şekilde tek dünya devletinin ideal insan tipi olan robotlaşmış insan tipinin oluşturulması için iklim kanununu güya efendim bu şekilde işte Türkiye veya başka ülkelerde böyle çıkartıp birçok yere yayıp ne yapacak iklim kanunuyla? Robotik, robotlaşmış insan tipi yapacak. Yani söz dinleyen, sürekli kuralların uyması gereken insan tipi. Efendim mesela her şeyi onlar belirleyecek. Diyecek ki mesela iklim kanunun tabii çerçevesi ve muhteviyatı çok geniş. Bu anlamda önemli. Ne diyecek? Hep örnek veriyoruz. Efendim sen işte haftada bir defa banyo yapabilirsin. Veya işte iki defa yapabilirsin. Üç defa, dört defa yaparsan o harcadığın sayaçtaki suyun oranına göre sana ek vergi tabi yapacak. Yani ek vergiye tabi tutacak. Efendim benim hobi bahçem var. Çiçeklerimi suluyorum. Balkonda çiçeklerim var. Sulamayı bile belli bir şekilde yapacaksın. Niye? Çünkü o sayacı geçmemen lazım. O su saatindeki sayacı geçmemen lazım. Kontrol edecekler. Her şeyimizi kontrol edecekler. Daha büyüğü var. Tarım. Ya geç su bahçesini. Tarım.
Tarımdaki sulamaya bile istedikleri gibi karışacaklar iklim kanunuyla. Zaten Paris İklim Anlaşması ile birlikte bir tuzağa çekilmeye çalışıldı ülkeler. Özellikle ulus devletler. Şimdi Türkiye o yetmezmiş gibi bir de iklim kanunu safsatası çıktı. O da çok büyük bir tehlike işte, o yüzden söylüyorum sürekli. Veya çevresel anlamda, güya çevreyi koruma anlamında gaz, vaz vesaire, işte mazot şu kadar yakacaksın, bu kadar çevre kirli. Efendim benim 100 tane ineğim var. 100 tane ineğin çıkardığı gaza kadar karışacaklar. Ona bile ek vergi çıkaracak, tabi tutacak. Oradan da yapı ete bağlayacak. Çok var yani. Hani içeriği öyle bir şey ki şimdi iklim kanunu. Alıyorsunuz içeriğin iklim kanunun. Belli böyle maddeler var. O maddelerin kendi içinde içeriği var. Yani bu şekilde yorumlanabilir maddeleri var. Hani masum gibi durmaya çalışsa da hiç masum değil. Bir kere bunun altını çizelim. O yüzden ben Gazi Meclisi'nin, Yüce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kesinlikle ve kesinlikle, bak buradaki milletvekilleri daha önce seslendik, canlı yayınlardan söyledim. Bir daha seslenelim. Sakın bu iklim kanunu, küreselcilerin getirdiği küreselci bir kanun olan iklim kanununa sakın ve sakın evet demeyin.
Ebru geldi bakalım. Ne?
Kesinlikle bunu meclisten geçirmeyin. Böyle bir hatayı yapmayın. Bu milletin vebali var.
Haber kanalına geldi o.
Bak üstünüz, bu milletin vebali var. Yahu vekil, vekilsin vekil. Ben milletim, asilim. Benim vebalim var sende. Başkalarının vebali var. Bu kadarcık Türkiye Cumhuriyeti bütün nüfusu hepsinin burada vebali var. O yüzden bu vebali gözeterek bu adımları atın. Ya ben merak ediyorum. Kaç tane vekil acaba? Kaç tane vekil? Veya birçoğu mu artık? Çoğunluğun çoğu mu? Ne kadarı bu iklim kanunun tehlikelerini biliyor? Küreselci bir proje olduğunu biliyor. Ha, bundan bahseden siyasi yok mu? Var. Söyleyelim kardeşim. Yani bunlar da var. Fatih Erbakan. Allah razı olsun. Gerçekten rahmetli Necmettin Erbakan da bu küreselcilerin ipliğini pazara çıkarttı. Biz de zaman zaman çektiğimiz videolarda rahmetli Erbakan Hoca'ya çok değiniyoruz bu anlamda. Küreselcilere, Siyonizme verdiği özellikle o mücadelelerde anlatıyoruz. Fatih Erbakan da şu anda onun karşısında. Doğu Perinçek. Bakın çok çok önemli. Doğu Bey, Doğu Perinçek. Ha, seversin sevmezsin. Ben kendisini severim. Açık. Çünkü o da küreselci bu proje iklim kanununa çok net bir şekilde karşı. Hatta Doğu Bey daha da fazla önemli başka bir husus da yapıyor. Nedir o? Diyor ki biz diyor şuna da dava açacağız diyor Doğu Perinçek. Neye diyor? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı vardı biliyorsunuz eskiden. Sonra ne olduysa Çevre Şehircilik ve İklim Bakanlığı oldu.
Biz diyor o Çevre ve Şehircilik İklim Bakanlığı'nın içindeki iklim kelimesini de tekrardan eski hani yasaklanmasını eski halindeki gibi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı olmasını istiyoruz. Yani bu da küreselcilerin dayattığı bir isim, bu anlamda bir şekilde ele geçirme projesi. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Zaten iklim kriziyle şunla bununla milleti bir şekilde kendi istedikleri o şeye getirmeye çalışıyorlar. Tek düze insan tipi. Şimdi burada robotik insan dediğim gibi robotlaşmış insanlarla komutlar vererek kendi komutlarıyla, yasaklarla, şunlarla bunlarla insanları bir şekilde yönetilebilir hale getirip tek dünya devleti çatısı altında itiraz etmeyen şuursuz yığınlar haline getirmeye çalışacaklar. O yüzden bunlara karşıyız ve karşı olmaya devam edeceğiz. O yüzden de diyorum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılında iki tane büyük sınav bekliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeni yasama yılında iki büyük sınav bekliyor. Bir daha söylüyorum. İsveç'in NATO üyeliği hususu. Sayın Cumhurbaşkanı da zaten aslında burada bir şeyler söylemeye çalıştı. G20 zirvesinden sonra da hatırlayın. Tekrardan işte F-16 şartını İsveç'e bağlamaya çalıştı Amerika Birleşik Milletleri'nin bunak başkanı Biden. Cumhurbaşkanı dedi ki sizde senato varsa bizde de var dedi meclis. O da meclis karar verecek. Bak burada bir sinyal veriyor Cumhurbaşkanı. Ya yani bu sinyali kaç kişi anlıyor o da tartışılır da. Vermeyin yani, onay vermeyin. Finlandiya'da gülü oynaya verdiniz. Bari İsveç'te vermeyin. Hadi Finlandiya'daki meclis eski meclis seçimlerden önceydi. Sonra yeni seçim en son Mayıs seçiminden sonra efendim meclis yenilendi. Yani inşallah bu meclis İsveç'in NATO üyeliğine evet demez. Yani birçok stratejik ilişki açısından yani buna asla evet dememeliyiz. Yani PKK'ya, PYD, YPG'ye bu kadar destek veren bir ülkenin girmesi demek, kimse kusura bakmasın. Bugün Fransa'ya diyoruz ya, Fransa şu desteği veriyor ama İsveç daha fazla ekonomik destek veriyor. Öteki para veriyor, öteki silah veriyor bilmem ne. İsveç hem ekonomik özgürlük veriyor, ticari anlamda özgürlük veriyor, hem de kendi ülkesinde işte Stockholm'da görüyoruz sürekli PYD, YPG eylemleri oluyor. Orada sözde bayraklar açılıyor, paçavralar. Sözde paçavra bayraklar açılıyor. Yani bunları görüyoruz. Bizim bu gördüğümüzü herhalde mecliste görüyor. Meclisteki milletvekilleri de görüyor. O yüzden bu çok çok önemli. Kesinlikle ve kesinlikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu sınavdan alnının akıyla çıkması lazım. Öyle 1'de 1, 1'de 2 falan değil. 2'de 2 çıkması lazım. 2'de 2 çok net bir şekilde bu sınavı verip bunlara hayır demeli. Hem NATO'nun, Amerika Birleşik Milletleri'nin şunun bunun dayattığı İsveç dayatmasına Rusya ile de stratejik ittifaklar göz önünde bulundurularak hayır denmeli. Küreselcilerin yine dayattığı, o küresel şeytani üst aklın dayattığı efendim bu iklim kanununa da aynı şekilde hayır demeli. Bunun mücadelesini verenler de var. O mücadeleyi verenler de bizler de bu mücadeleyi vermeye devam edeceğiz. İnşallah başarılı olur, ne kadar olur bilmiyorum, göreceğiz. Ha onaylandı mı? Onaylandıktan sonra konuşacak çok çok şey var. İklim kanunu onaylandığı an çok şey konuşulur Türkiye'de, ben net söyleyeyim bunu. Çünkü insanların da bazı şeylere inanma ihtiyacı var. İnsanların da inancını kırmayın.
Onu da buradan bir kez daha tekrarlayalım. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına gerçekten bu konuyla alakalı samimi yorumlarınızı yazın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.